Merhaba arkadaşlar, 18 Kasım İsviçre Frangı teknik analiziyle karşınızdayım. İsviçre Frangı düşüş trendini kırdı, yükseliş trendi içerisine girdi. Artık yükseliş beklenmeli İsviçre frangından. Neden bu resmi koydum? Ön yargıları kırmak atom çekirdeğini parçalamaktan daha zordur. Çünkü analize geçmeden önce birkaç değinmek istediğim nokta var. O da şu. Ben başından beri söylüyorum. Kısa vadeciyim. Haberle, hareketli ortalamayla, RSI'la, indikatörle, hangi indikatör olduğunun önemi yok. Benim işim olmaz. Bu hafta ücretsiz analiz gelmeyecek. Artık bunların hepsini bir çorba yaparsınız. Onu öyle alıp satım yaparsınız. Benim için hava hoş. Neyse, haftaya görüşürüz. Zaten Covid salgında da bir artış var. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Kimseye zorla kazandıramam ben. Bu saydıklarımı da tapanlar varsa kanalı engelleyip gidebilirler. Benim onlarla işim olmaz. Düşüş trendini kırdığını söylemiştim. Alt band seviyesi 8.36 922 Türk Lirası seviyesi, buradan destek alması beklenebilir. Burası destek noktasıdır İsviçre frangı için. Direnç noktası ise 8.51 320 Türk Lirası seviyesi olup ilk etap hedefi de burasıdır. Dediğim gibi bu hafta hiç ücretsiz yorum gelmeyecek. Ücretli almak isteyenler mailden irtibata geçebilirler. Bu hafta ücretsiz gelecek tek analiz dolar olacak. Çünkü onda 18-23 arasında bir düşüş trendinin kırılacağını söylemiştim. Onun için onu da paylaşacağım. Kırıp kıramadığını göstereceğim.